Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Beyler Sinan Altunel ve Aydın Özer.
Özer.
Özer kardeşimin beyler kümesindeyiz.
Evet.
Arkadaşlar birkaç tane kuş alacağız buradan. Bu yerde gördükleriniz ve havada da bir tane var herhalde. Hazır oynayan da var.
Evet.
Beyler kuşlar hakkında bilgi alacağız. Merhaba kardeşim, nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şu anda sen yarışa MGF'de değil mi?
Altıncıyız abi şu anda. Tabii yarış devam ediyor. Biraz daha geliriz ama kuşumuz iyiydi. Martı'nın yüzünden erken iniş yaptı kuşumuz. Yoksa iyi bir puan toplayacaktı yani. Burada hazır kuşlarımız var. Kuşlarımız biraz kalabalıklaştı. O yüzden elimizden çıkartmayı istiyoruz.
Eyvallah kardeşim.
3-4 tanesi hazır bunların. Bir iki tanesi de yeni yeni hızlanmaya başlamışlar. Çok vaktimiz olmadığımız için çoğalanları göndeririz böyle.
Evet Aydın, şimdi kuşlar hakkında beyazlar, akıtı ve beyaz nedir mesela şu akıtı ve beyaz?
Arka tabi beyaz, şu dişi beyaz. Bu üçü kardeşler. Bunların diğer kardeşi de MGF'de şu anda 6. olan kuşumuz.
Arkadaşlar duyuyorsunuz beyler. Şu anda beyazların kardeşi şu anda MGF'de 6. sırada.
Evet, öz kardeşler. Mavi hazır yine.
Sazlı mavi.
Sazlı mavi hazır yine. Buraya alamadığımız için, başka çatıya düştüğü için onu gönderiyoruz.
Tamam kardeşim.
Yoksa güzel kuş, verecek bir kuş değil.
Kaç metre oynuyor sazlı mavi?
İtmanı versinler, 30 metrenin üstünde oynar o kuş.
30 metre.
Aha.
Maşallah maşallah.
Güzel fişekleri mişekleri uzun, güzel kaçıyor. Bu çakmaklı, bu şeyin, şu arkadaşım şunu da bir arayayım bakayım.
Aleykümselam. Çakmalı kaç tane yapıyor?
Çakmaklı da 20 tane yapıyor. 10 metre, 12 metre, 15 metre arası.
Beyler duyuyorsunuz. Çakmaklı'da 20 tane atlar diyor beyler.
30 santime, 20 santime geliyor belki. Samimi söylüyorum. Ama buraya alamıyoruz kuş.
Ben en çok şu dumanlıyı beğendim. Erkek dumanı var, bu kanatta kesik olan.
Evet, erkek dumanı da hazır.
Beyler
İnanın buraya 70'in üstünde seferi var buraya. 70'in üstünde seferi ama buraya düşürtemedi o kuşu. Çok uğraştık. Buraya düşmediği için de gönderiyorum yani. Bir iki tane yavrusunu aldım.
arkadaşlar 70 seferi var diyor. Bakın şu kanatta çekik olan dumanlı var ya.
Eşler, ikisi eşler. Bu da benim çok güzel damızlıklarımın yavrusu. Şu hatta kümesimin kafa damızlığının yavrusu. Şu dumanlı.
Anladım.
Onu da kızdım benim amcamın oğluyla Sinan'a. Oradan benim ortaklarım gönder dedikleri için onu da gönderiyorum yani. Yoksa inan bana kümesten çıkacak kuş değil. Değil yani şu dumanlı.
Anladım.
Hepsi iyi kuş.
Arkadaşlar beyler görüyorsunuz. Kuşları beyler Aydın kardeşim kuşlar hakkında bilgi verdi. Neyse o.
Beyler havada da kuşlar var. Bu da yavru.
Yavru yeni hızlanıyor, evet.
Böyle yeni yeni.
Çakmaklı'nın kardeşi bu abi.
Böyle çakmaklı'nın kardeşiymiş. Şu çakmaklı'nın beyler yumurta kardeşi.
Ben kendi şahsım, ben çakmaklı kuşunu sevmiyorum abi. Çakmaklı kuşu bir, arka tepe kuşu sevmiyorum abi. Arka tepe kuş kümesine koymam. Bak bir tane kümesinde beyaz çıktı.
Ha, hediye etti onu.
Benimkilerden.
Arkadaşlar burada da kümes var ha. Burada da bakıcılar. Damızlıkları burada.
Bak arkadaşıma hediye ettim bunu.
Oo.
Arka tepe kuşunu sevmediğim için. Çok iyi damızlıklarımın yavrusu. Biraz kırılmış sanki abi ama.
Aynen.
Yeni itmanlıyoruz bunu.
Ha?
İyice doldurmaya başlamış.
Yeni itman da bu.
Yeni ikramlanıyorum ya.
Yeni oğlum. Arkadaşlar kümes burası. Beyler Sinan Altunel'den Aydın Özer'in beraber ortaklaşa uçurduğu, yarışlara uçurduğu kümes yer burası arkadaşlar. Burası uçum kümesi. Orası damızlık kümesi. Burası da damızlık kümesi.
Evet.
Şu anda havada kuş var. Beyler bunun da kardeşini alıyorduk ha.
Tabii tabii. Ayna.